Kriz kahini olarak da bilinen New York Üniversitesi Profesörü Nouriel Roubini, Amerika Birleşik Devletleri'nde hiçbir partinin bütçe açığını azaltacak adımları atma niyetinde olmadığını iddia etti. Roubini, Demokratlar devlet tarafından sağlanan haklar ve yardımlarda reformlara gidilmesine, Cumhuriyetçilerse vergi oranlarının artırılmasına karşı çıkıyor dedi. Yakın vade için olumsuz ekonomik tahminde bulunmayacağını ifade eden Roubini, Amerikan ekonomisi bu yıl %3 düzeyinde büyüyebilir, hisse senedi piyasaları en azından yakın vadede yükselebilir iddiasında bulundu. Genel olarak hisse senedi piyasalarıyla ekonomi arasında birebir ilişki olmadığını söyleyen kriz kahini, bu yılsa işler iyi gidiyor ancak önemli miktarda aşağı yönlü riskler var diye konuştu. Profesör Roubini, bütçe açığı, yüksek işsizlik, konutta çift dip, Euro bölgesindeki zayıflık ve gelişmekte olan piyasalardaki enflasyon risklerini Amerikan ekonomisi önündeki riskler olarak tanımladı.